Merhaba arkadaşlar. Apartman garajlarında müteahhitlerin takmış olduğu klasik anahtar sistemini, yani kilit sistemini söküp, çünkü biliyorsunuz bu anahtar sistemini diğer anahtarları buraya sokarak veya maymuncuk kullanarak açmak mümkün. Bu kilitleri söküp mevcut garajınızı daha korunaklı hale getirebiliyoruz. Bunun için yapmamız gereken kilit sistemini ahşap kapı ve çelik kapı kilitleriyle değiştirmek. Bu kilitler göbekli kilit olduğu için görmüş olduğunuz gibi anahtar göbeği mevcuttur. Bundan dolayı kendine has anahtarları yardımıyla sadece açılabilmektedir. Siz de bu tarz garaj kapınızı eski tarz oda anahtarlarından normal daire giriş anahtarlarına çevirmek isterseniz videonun altındaki iletişim numaralarımızdan firmamıza ulaşabilirsiniz. Eskişehir Çilingir Anahtarcı olarak garaj kapı kilitlerini eski kilitlerden yeni anahtarlı modellere çevirebiliyoruz. Videonun altındaki iletişim numaralarımızdan firmamıza ulaşınız. Eskişehir Çilingir Anahtarcı olarak Tepebaşı ve Odunpazarı bölgesi tüm mahallelerde hizmetinizdeyiz. İyi günler dileriz.